Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlerle hayatın dalgalı denizlerinde nasıl yol alabileceğimizi, stoacı felsefenin ışığında içsel gücümüzü nasıl keşfedip zorlukların üstesinden nasıl gelebileceğimizi konuşacağız. Hayat bazen sakin sularıyla bizi huzura davet ederken, bazen de fırtınalı dalgalarıyla bizi sınar. Peki bu dalgalarla nasıl mücadele ederiz? Öz disiplin, sadelik ve iç huzuru nasıl buluruz? Bugünkü videomuzda hayatın en büyük derslerinden bazılarını öğrenecek, Stoacı felsefenin bize sunabileceği ilham verici rehberliğin nasıl iç huzur ve dayanıklılık kazandırabileceğini keşfedeceğiz. Sizleri Spartalı savaşçıların sessizliğinden, Seneca'nın rahatsızlık arayışına, Kato'nun sadeliğine kadar pek çok örnekle hayatın zorlukları karşısında içsel gücümüzü nasıl kullanabileceğimizi ve en iyi versiyonumuzu nasıl ortaya çıkarabileceğimizi gösteren bir yolculuğa çıkaracağız. Her bir örnek, hayatın karmaşasında ve zorluklarla dolu yolculuğumuzda nasıl daha güçlü, daha bilge ve daha iyimser bir versiyonumuzu inşa edebileceğimizi gösterecek. İster zorluklarla başa çıkmak, ister içsel huzuru bulmak, isterse de kendi potansiyelinizi maksimuma çıkarmak olsun, bu videoda herkes için bir şeyler var. Hayatın her anında içinizdeki gücü bulmanız ve kullanmanız için gereken cesareti ve bilgeliği bulabileceğiniz bu videomuzu kaçırmayın. Şimdi kendi kaderimizi şekillendirecek bu yolculukta ileriye doğru cesur adımlar atmaya hazırsanız videomuza başlayabiliriz. Eğer videomuzu beğenirseniz lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olup olmadığını kontrol etmeyi unutmayın. Her yeni videoyla hayatın sırlarını birlikte keşfetmeye devam edeceğiz. Dilerseniz şimdi hayatın derinliklerine dalalım. Hayat, denizin kendisi gibi çeşitlidir. Bazı anlarında onun sakin sularında huzurla yüzerken, diğer anlarında ise fırtınalı dalgalarıyla mücadele etmek zorunda kalırız. Bu mücadelelerde bizi ayakta tutan ve yolumuzu aydınlatan içsel gücümüz ve öz disiplin gibi önemli erdemlerdir. Belki de hayatın bize sunduğu en büyük derslerden biri, bu kıymetli araçları kullanmayı öğrenmek, zorluklara karşı direnç göstermek ve iç huzurumuzu korumaktır. Hayatın bize öğrettiği dersler, okul sıralarında aldığımız bilgilerden çok daha derin ve anlamlıdır. Okulda geçen günlerimizde matematik, tarih gibi dersler öğreniriz ama hayatın kendisi öz disiplin, dayanıklılık ve içsel kontrol gibi kavramlar üzerine kurulu en büyük dersleri sunar.
Bu erdemler, zorlu günlerde ayakta kalmamızı sağlar, bizi güçlendirir ve hayatın fırtınalarına karşı koymamıza yardımcı olur. Stoacı felsefe, hayatın zorlukları karşısında bize ilham verici bir rehberlik sunar. Bu felsefe, hayatın anlık zevklerine karşı bir direniş göstermemizi, içsel kontrolümüzü sağlamamızı öğretir. Stoacılık, öz disiplinin, sadelik ve içsel değerlere odaklanmanın önemini vurgular. Bu, özellikle günümüz dünyasında bedenimizin ve zihnimizin içgüdüsel arzularına kapılmak, anlık tatmin arayışlarına teslim olmanın ne kadar kolay olduğu düşünüldüğünde, son derece değerli bir ders olarak karşımıza çıkar. Stoacı düşünürler, hayatın anlık zevklerine karşı bir direniş göstermek, içsel kontrolü sağlamak için öz disiplini kullanmanın önemini vurgularlar. Kato gibi stoacılar sadelik ve minimalizmi benimseyerek zenginlik ve gösterişten uzak durmuşlar, içsel huzuru ve mutluluğu dışsal varlıklarda değil, kendilerinde bulmuşlardır. Bu, hayatımızı yönlendirmemiz ve zorluklara karşı direnç göstermemiz için önemli bir ders sunar. Stoacılık, konfor alanımızın dışındaki zorluklarla dolu hayatta, rahatsızlık arayışını ve bu zorluklarla yüzleşmenin önemini vurgular. Seneca gibi stoacı filozoflar, rahatsızlık arayışının ve zorluklarla mücadelenin içsel gücümüzü ve dayanıklılığımızı nasıl artırabileceğini öğretmişlerdir. Bu sadece fiziksel olarak zorlu şartlara maruz kalmayı değil, aynı zamanda zihinsel ve duygusal olarak da zorluklarla karşılaşmayı ifade eder. Stoacı felsefe, kendi alışkanlıklarımızın ve dürtülerimizin kölesi olmaktan vazgeçmemizi, kendi içsel özgürlüğümüzü kazanmamızı öğütler. Gerçek güç, bu köleliğin farkına varmak ve ondan kurtulmakta yatar. Bu öğreti, iç huzurumuzu bulmamıza, etkili iletişim kurmamıza ve iç dünyamızı keşfetmemize yardımcı olur. Sessizlik ve az konuşmanın gücü, stoacılığın önemli bir öğretisidir. Spartalı savaşçıların hikayeleri, sessizliğin ve az sözün gücünü en derinlemesine öğreten anıtlardır. Spartalılar, cesaret ve güçlerinin yanı sıra sessizlikleri ve az sözleriyle de tanınmışlardır. Bu, onların sadece savaş alanında değil, hayatın her alanında güçlü ve etkili olmalarını sağlamıştır. Hayat, gereksizlerin cazibesine karşı bir mücadele alanıdır. Stoacılık, gereksizlerden kaçınmanın, iç huzurumuzu ve mutluluğumuzu korumanın önemini öğretir. Kato'nun yaşam tarzı bu prensibi mükemmel bir şekilde yansıtır.
O, basit bir yaşamı tercih eder, lüks eşyalara ve gösterişli bir yaşam tarzına ilgi duymazdı. Onun için önemli olan içsel huzur ve dinginliği bulmaktı. Hayat, bazen bir yarış pistinde koşmaktan ibaret gibi görünebilir. Ancak stoacılıktan öğrendiğimiz gibi, gerçek ilerleme hızlı hareket etmekten değil, adım adım ve dikkatlice ilerlemekten geçer. Bu içsel gelişimimiz ve gerçek başarımız için önemli bir adımdır. Hayatın zorlukları bizi güçlendiren ve en iyi versiyonumuzu ortaya çıkaran fırsatlar sunar. Zorluklarla yüzleşmek karakterimizi güçlendirir, dayanıklılığımızı artırır ve bizi daha dirençli yapar. Bu dersler hayatın karmaşasında ve zorluklarla dolu yolculuğumuzda içimizdeki gücü bulmak ve potansiyelimizi gerçekleştirmek için cesaret ve kararlılıkla ilerlememizi teşvik eder. Stoacı felsefenin bize öğrettiği gibi zorluklarla yüzleşmek ve onları aşmak, gerçek gücümüzü keşfetmemize ve en iyi versiyonumuzu ortaya çıkarmamıza yardımcı olur. Her bir ders, zorlukların ve engellerin üstesinden gelmek için içsel gücümüzü nasıl kullanabileceğimizi öğretir. Spartalı savaşçılar gibi sessizliği kullanarak iç huzurumuzu bulabilir. Theodore Roosevelt gibi içimizdeki dayanıklılığı ve azmi ortaya çıkarabilir. Ya da Octavian gibi hedeflerimize ulaşmak için sabırla ve kararlılıkla adım atabiliriz. Unutmayalım ki hayatın en büyük zorlukları içimizdeki en büyük potansiyeli açığa çıkarmamıza yardımcı olur. Her bir zorluk bir fırsat ve büyüme sunar. Bu yüzden zorluklara cesaretle ve kararlılıkla yaklaşalım ve her bir engeli aşarak daha güçlü, daha bilge ve daha iyimser bir versiyonumuzu inşa edelim. Yolculuğumuz boyunca sınırlarımızı zorlayalım, zorluklara karşı duralım ve içimizdeki gücü serbest bırakalım. Çünkü gerçek güç sadece dışsal başarılar değil, aynı zamanda içsel zaferlerle de ölçülür. Başarı ve mutluluk içsel bir denge ve huzurun bir sonucudur ve bu dengeyi bulmak için cesurca ilerlemeye ve içimizdeki gücü keşfetmeye devam etmeliyiz. Unutmayın, siz güçlüsünüz ve hayatın her anında içinizdeki gücü bulabilir ve kullanabilirsiniz. İçinizdeki ateşi yakın, zorlukları aşın ve gerçek potansiyelinizi ortaya çıkarın. Çünkü siz hayatınızın kahramanısınız ve hayatınızın her anında sizin için en iyisini hak ediyorsunuz. İşte Stoacı felsefenin ışığında ilham verici bir yolculuğun sonuna geldik değerli izleyiciler.
Bugün hayatın sakin sularında nasıl huzur bulabileceğimizi ve fırtınalı dalgalarında nasıl direnebileceğimizi, öz disiplin, sadelik ve iç huzurun peşinden nasıl gidebileceğimizi keşfettik. Stoacı felsefe, zorluklar karşısında bize rehberlik eden, içimizdeki gücü ortaya çıkarmamıza yardımcı olan bir ışık oldu. Hayat, bazen beklenmedik dalgalarla bizi sınar. Ancak bugün gördük ki, her zorluk aynı zamanda bir fırsattır. İçimizdeki gücü kullanarak her engeli aşabilir ve hayatın her anında en iyi versiyonumuz olabiliriz. Spartalı savaşçıların sessizliği, Seneca'nın rahatsızlık arayışı, Kato'nun sadeliği. Tüm bu örnekler Stoacılığın bize sunduğu derin ve anlamlı derslerin birer parçası. Bu videoda öğrendiklerimizi hayatımıza uygulayarak daha dirençli, daha mutlu ve daha huzurlu birer birey olabiliriz. Unutmayın, gerçek güç dışsal başarılar kadar içsel zaferlerle de ölçülür. İçsel denge ve huzuru bulmak, cesaretle ilerlemek ve içimizdeki gücü keşfetmek, hayatın bize sunduğu en büyük hediye. Eğer bu yolculukta öğrendiklerimizi beğendiyseniz, lütfen videomuzu beğenmeyi ve yorumlarınızla düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun, böylece birlikte hayatın daha fazla sırrını çözmeye ve içsel gücümüzü keşfetmeye devam edebiliriz. Ve son olarak hatırlatmak isterim ki, siz hayatınızın kahramanısınız ve her gün kendi hikayenizin en güzel sayfalarını yazma fırsatına sahipsiniz. Şimdi, Stoacılığın bize öğrettiği gibi iç huzuru bulma, zorlukları aşma ve kendi kaderimizi şekillendirme yolunda ileriye doğru cesurca adım atalım. Bu videomuzun da sonuna geldik dostlarım. Buraya kadar izlediyseniz yorumlara cesur olduğunuzu göstermek ve kendinize bunu telkin etmek için "Ben cesurum" yazmanızı rica edeceğim. Sizlere ilham veren, motive eden ve hayatınızda olumlu değişiklikler yapmanıza yardımcı olan daha fazla içerikle karşınızda olmak için sabırsızlanıyorum. Kendinize iyi bakın. Kaosun ortasında bile güçlü kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.